Şimdi bizim takımlarımızda istersen direkt salıdan başlayalım. Galatasaray Dinamo Kiev maçıyla başlayalım. Yani aslında beklentimiz galibiyetti. Sendeki oranlar ne diyordu bilmiyorum ama Dinamo Kiev zaten galibiyeti olmayan bir takım.
Hayır.
Yanlış hatırlamıyorsam 0 ya da 1 puandaydı zaten. Çok kötü gidiyordu. Bakıyorum şu anda. Aynen 0 puandaydı. İki golü vardı galiba.
Aynen.
Yok, hiçbir golü mü vardı? Golü yoktu ya da öyle bir istatistikleri var. 2 golü varmış.
İki golü vardı, iki golü vardı. Hı hı.
Yani, pardon, bir golü varmış, 3 gol attı.
Bir golü vardı, bir golü vardı sanırım.
Aynen.
Aynen.
Bir şeyle karıştırıyorum da bir yandan Atletik Bilbao'nun yememe istatistiği de benzer bir durum vardı.
Evet.
Orada yani yine ben değişiklik diye demin esprisini de yaptım. Birazcık öyle bir durum oldu bence. Hani Okan Buruk niye bilmiyorum 60'tan sonra takımın fiziksel olarak düştüğünü bir türlü kabullenmiyor. Sonrasında yükseleceğiz diye bekliyor ve hep o sonrasında yükseleceğiz durumunda bu maçlar gidiyor. Ve ne yazık ki hem ülke puanından olduk hem Galatasaray'ın yani çok rahat ilk 8'e girebileceği bir noktadan uzaklaşmış olduk. Belki Galatasaray tıpkı ligde de bu arada önemli tabii ki. Rakibi Fenerbahçe de playoff'a gidecek büyük ihtimalle. Orada da bir avantajı olacakken bunu kaçırmış olacak Galatasaray.
Katılıyorum. Aynen öyle. Kendini aslında kendi ayağına sıkmış gibi oldu. Hani çok önemsiz görülen bir maç ya da çok rahat alınabilecek bir maçta yaşanan puan kaybı hem ligde işini zora soktu Galatasaray'ın hem de özellikle Lazio maçını belki izleyenler görmüştür. Lazio bence iyi, bayağı iyi oynuyor Avrupa Ligi maçında. Yani en azından izlediğim maçta öyleydi. Şeyi konuşmuştuk daha önceki haftalarda. İlk ikinin birbiriyle eşleşme ihtimalini finale kadar olmadığını.
Hı hı.
Hani burada kaçınılması gereken takımlardan biri Lazio. Galatasaray örneğin maçını kaybetmeseydi ilk iki içinde yer alma olasılığı olacaktı. Hala var da çok artık düşük. Yani binde bir, 10 binde bir ihtimaller dahilinde. Dolayısıyla ilk ikinin içinde yer aldığında da Lazio ile finale kadar karşılaşmayacaktı. Fakat şu an 9. olma, 10. olma senaryosunda güçlü bir rakiple karşılaşabilir oradan. Tottenham gelebilir mesela tekrardan. Playoff turunda, playoff turundan sonraki turda daha doğrusu. Bence Galatasaray için bayağı kötü oldu ve şey yorumuna da katılıyorum. Yani Galatasaray'ın özellikle ligdeki ve Avrupa'daki maçlarına baktığımızda kaybettiği maçlara odaklanalım. Rigas Skola var. Puan kaybetti daha doğrusu. Dinamo Kiev var. Ve diğer maç hangisi?
Elfsborg.
Ha, Elfsborg maçı var.
Hep aşağıdaki takımlar.
Evet, hep aşağıdaki takımlar ya da ligdeki Kasımpaşa maçı da aynı şekilde 3-0'dan 3-3 olmuştu. Dolayısıyla böyle bir güçsüz, zayıf takımlara karşı konsantrasyon kaybı yaşıyor ve hani bu böyle artık küçümsenecek bir noktanın da ötesine geçmiş durumda. Örneğin playoff turuna kaldı ve playoff turunda da diyelim ki görece kolay bir kura çekti ki kolay kura çekme ihtimali yüksek. Neden?
Evet.
Çünkü 9, 10, 11 o bantta yer alırsa 23, 22, 24. sıradaki bir takımla eşleşecek. Aynı hikayeyi orada da yaşayabilir ve bir anda Avrupa Kupası'nı alma senaryoları konuşurken Avrupa'dan elendiğimiz bir noktaya gelebiliriz.
Hemen açtım zaten sen söyleyince. Playoff eşleşme olasılıkları Galatasaray'ın Elfsborg mesela en yüksek ihtimal 6.74.
Evet ve <laughs> korkuyorum yani şu an fark ettim sen açınca hani şey hazırlarken akşam fark etmemişim. Kuzey takımları yani gerçekten bence sıkıntı yaşıyoruz. Yani bir ara onun şeyini çıkarasım var. Hani <laughs> zaman bulursam hani Norveç, Estonya, Litvanya, işte İsveç takımlarıyla olan performansımız da hani Almanya, Fransa, İngiltere ile olan performansını karşılaştırsak herhalde kafa kafaya olur. Yani çok güçlü takımlara sahip ülkelere karşı gösterdiğimiz performansla Kuzey ülkelerine karşı gösterdiğimiz performans hemen hemen benzer. O yüzden kuzey ülkeleri özellikle korkutuyor ve maçta Şubat'ta mı oynanacak? Sanki Şubat ya da Mart olması lazım.
Aynen, bir hafta boşluk var, sonra direkt başlıyor.
Playoff. 13 Şubat, evet, 13 ve 20 Şubat olması lazım. 13 ve 20 Şubat'ta oynanacak. Yani hava şartları da çok ideal olmayacaktır.
Kadro kaydı şey yapılıyor, sonrasında hemen bir sonraki hafta yapılıyor. Bir hatayı düzeltelim. Elfsborg'u Galatasaray yenmişti. Malmö ile berabere kalmıştı.
Aynen.
İkisi karışmış.
Doğru, malum öyle.
Burada ne? Degaş Spor sana yorumda bulunmuş, hata yok mu diye. Var mı bir cevabın?
Nerede? Orada bir hata yok mu bakalım.
İlk 24'e girdiği durumları değerlendirmiyor. Elenme ihtimallerinde dahil. Dolayısıyla playoff'a kaldığı varsayımıyla eşleşme ihtimalleri daha fazla olur galiba. Tamam da.
Burası, bu tablo playoff turu eşleşmeleri. Zaten başlıkta da o var.
Aynen. İlk 8'i kenarda bırakıyorsun yani burada.
Yani evet.
Zaten %100'e tamamlanmıyor dolayısıyla.
Aynen 8'li ve elenmeyi kenarda bırakıyorum. Dolayısıyla zaten Beşiktaş'ınkine geldiğimizde Beşiktaş'ın yüzdeleri daha düşük. Mesela Galatasaray %6'lar %5'lerdeyken ya da Fenerbahçe'de de yine yüksek yüzde olmasını beklerim. Ya da daha geçen hafta öyleydi en azından. Beşiktaş'ta bu oranlar biraz daha düşük oluyor. Çünkü ilk 24 dışındakileri de yani elenme ihtimalini ya da ilk 8'de olma ihtimalini de içeren bir kısım burası. Yani playoff'taki eşleşme ihtimali sadece burası.
Ya şöyle söyleyeyim, aynen. İlk şey Galatasaray'ın ilk 8'e girme ihtimali %38 hesaplamışsın. İlk 24'te yani 8-24 arasında olmasının ihtimalini 61,9 olarak hesaplamışsın.
Evet.
Dolayısıyla bu 61,9'u pastaya ayırdığımızda bunlar çıkıyor.
Doğru. Tam olarak böyle. Aynen öyle. Yani %61 tüm takımları toplasak Galatasaray'ın eşleşme ihtimalinin olduğu %61.9'a ulaşırız.
Aynen öyle. Biraz matematiksel bir yayın oluyor. Galatasaray dediğimiz gibi birazcık zora soktu. Son maç çok kolay olmayacak. Ajax deplasmanı. Ajax'ın ilk 8 iddiası kalmadı diye bir bayram havası gördüm bazı insanlarda. Zaten ilk 24 garanti, ilk 8 iddiası kalmadı. Ama bu format böyle bir format değil. Yani ilk 16'da olmak da önemli. Çünkü ikinci maçı evinde oynuyorsun.
Evet.
Bu çok önemli. Bir de yukarıda oldukça daha aşağıdaki takımlarla oynuyorsun. Burada şöyle enteresan bir şey var. Şu an daha aşağıdaki <laughs> takımlar daha isim olarak yukarıdaki takımlar. Çünkü PAOK var, Sociedad var, Midtjylland var, Roma var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var.
Evet.
Belki Porto olacak burada. Hani aslında isim <laughs> olarak güçlü takımlar aşağıda kalmış. Yukarıda Olympiakos, Rangers, Victoria Pilsen falan var. Ama yine de hani daha yukarıda olmayı ister her takım. Sonuçta bunun getireceği ülke puanı katsayısı var. Birazdan ona da bakarız. Getireceği ekstra paralar var. Bitirdiğin yere göre alacağın paralar var. Galibiyetle, beraberlikle alacağın paralar var. Mesela dün şeyi gördüm. Biri diyor ki abi RFS hiçbir iddiası yokken niye Ajax'ı yeniyor?
Ne, yani hiç gerek yok diyen. <laughs> Ulan RFS'nin muhtemelen o maçta bütün kadro maaş giderlerini çıkardı adamlar. Öyle bir maç onlar için. Yani bunu çok basit yani. Sadece şey değil yani.
Evet.
Hem bir rütbe kazanıyorsun, Ajax'ı yendim diyorsun, hem de para kazanıyorsun ve oyuncunun bütün her şeyini ödüyorsun. Çok mantıksız bir yorum. Neyse. <laughs>
<laughs> Yok, katılıyorum yani özellikle biz yani bu sadece RFS işte ya da Ludogorets gibi ülkeler hani den konuşmayalım. Bizim ülkemiz için de çok buradaki gelen maddi gelir çok yüksek. Hani hatta çıkarmıştık sanırım Deniz, bir yayında bahsetmiştik, yani çıkarmıştık demeyelim de Türkiye şampiyonu elde etmekle hani Avrupa Ligi'nde belli bir seviye ya da Şampiyonlar Ligi'nde belli bir seviyeye gelme arasında uçurum var. Yani burada olmayı tercih edersiniz. Yani ligde 2-3 yani şöyle söyleyeyim hatta, Süper Lig'in Şampiyonlar Ligi'ne bu kadar kolay bilet verdiği bir lig olmasa takımlar işi gücü bırakır.
Evet.
Hani maddi anlamda o da gerçekten düşünen takımlar buradaki maçlarını kazanmaya odaklanırlar. O kadar fark var. Özellikle Şampiyonlar Ligi üzerinde konuşursak.
Aynen öyle. Bu arada yaklaşık 1000 kişiye ulaştık arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Ancak beğeni sayısı oldukça düşük. 120'lerdeyiz sadece. Onu arttıralım. 200'lere 300'lere getirelim. Sizden ricamız.